Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı. Şimdi sonuçlara nasıl bakacağınızı ve bu sonuçları nasıl değerlendireceğinizi göstereceğiz size. Öncelikle Google'a Ö S Y M iki bin yirmi beş Y K S sonuçları yazdığınızda ilk çıkan sonuçta bu şekilde oluyor. Buna tıkladığınız zaman Ö S Y M'nin sayfasına sizi yönlendiriyor. Burada Y K S sonuç linkine tıkladığınız zaman sizi böyle bir ekrana yönlendiriyor. Burada E-Devlet şifresiyle giriş yapabilirsiniz sonuçları görmek için ya da Ö S Y M şifresiyle giriş yapabilirsiniz. Bu sizin Y K S'ye kaydol başvururken, e, hangi şifreyle başvurduğunuza bağlı. E-Devlet şifresiyle başvurduysanız ilk sekmeden, e, Ö S Y M şifresiyle başvurduysanız ikinci sekmeden başvurabilirsiniz. Şimdi buradan girdiğiniz zaman size sonuç ekranı karşılayacak. Hadi bakalım sonuç ekranını gösterelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi Y K S sonuç tablosu bu şekilde oluyor. Sol sütun ve sağ sütun olmak üzere iki sonuç sütunu oluyor. Şimdi sol tarafta bulunan sınav başarı, sınav puanları ve başarı sıraları kısmında sizin Y K S'den aldığınız ham puanlar gösteriliyor. Bunlar T Y T, sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil. Hangilerine girdiyseniz bu şekilde gösterilir. Diğer tarafta yerleştirme sıralamaları. Bunlar sizin diploma puanınız eklenmiş hali şeklinde oluyor. Yani siz tercih yapacağınız zaman şuradaki sıralamaya bakarak tercih yapabilirsiniz. Yani T Y T'deki, e, diploma puanınızın eklenmiş hali, sayısal, sözel, eşit ağırlık halleri ve burada da ek yerleştirme. Eğer İmam Hatip Lisesi'nde ya da Meslek Lisesi'nde okumuşsanız ya da Sağlık Lisesi'nde okumuşsanız burada ek puanınız oluyor. Bu da iki yıllık pua-, bölümlerde, e, lisenizden dolayı, okuduğunuz liseden dolayı size ek puan veriliyor. Bu şekilde oluyor. Bu dört yıllıklarda geçerli değil, sadece iki yıllıklarda. O yüzden sadece T Y T kısmında, e, ek puan ekleniyor. Bir sonraki videomuzda tercih, e, nasıl yapılır ya da sıralamanıza bağlı olarak hangi, e, sıralamaları baz alarak tercih yapabilirsiniz, onu konuşacağız. Bir sonraki videomuzu bekleyiniz. Şimdiden başarılar.